Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için her zaman olduğu gibi Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümü fotoğrafları çıkar çıkmaz sizler için yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 18. bölüm muhteşem fotoğrafları. Yeni bölümümüze son 2 gün kaldı. Herkes büyük bir heyecanla çarşamba akşamını bekliyor. Çünkü Eda ve Serkan'ın muhteşem sahneleri var arkadaşlar. Tabii ki her hafta olduğu gibi bugün de sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 18. bölüm özetini biraz sonra kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Tabii bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.